Euroleague Front Office programından herkese merhaba. beşinci hafta öncesinde, Euroleague'de beşinci hafta öncesinde maç önü programına, programıyla sizlerle birlikteyim. Bu beşinci haftada çok ilginç karşılaşmalar var. Tabii biz Bayern Münih, Fenerbahçe ve Olympiakos Anadolu Efes karşılaşmalarının analizlerini yapacağız burada birlikte. Ama ondan önce haftanın kritik maçları, fazlasıyla kritik maçı var. Onlardan da bir bahsetmek istiyorum. Öncelikle tabii belki de en merakla beklenen maçlardan biri Partizan Kızılyıldız karşılaşması olacak. Her şekilde Avrupa'nın en önemli karşılaşmalarından biri bu ki iki takımın da yaptığı büyük yatırımla playoff adayı olarak sezona başlamalarıyla bu rekabet artık iyice kızıştı. Kızılyıldız'da bir koç değişikliği yaşandı. Aslında benim beklentim doğrultusunda, doğrultusunda Ivanovic bu kadroyla e, göreceli olarak başarısız olduğu tespit edilip değiştirildi. E, Zafiropoulos Hoca takımın başına getirildi. Ama e, koç değişikliğinden bağımsız ve ligde hangi durumda olduklarından bağımsız Partizan Kızılyıldız maçları zaten her zaman büyük rekabete sahne olan karşılaşmalar olmuştur. Benzer bir rekabet İspanya'da olacak. Real Madrid ile Barcelona karşılaşacaklar. İki takımın da sezona çok iyi başlamış olması ve dört, dört maçta dört galibiyet almış olmaları bu karşılaşmanın önemini bir seviye daha yukarı çıkartıyor. Şu an ligin en hazır iki takımı gibi görülüyorlar. Zaten Real Madrid sezonun favorilerinden biriydi. Barcelona ile ilgili benim biraz soru işaretlerim vardı koç değişikliği ile ilgili ama koç değişikliği sonrasında yaşanan olaylarla ilgili ve Mirotic'in ayrılması, Cory Higgins'in ayrılmasıyla birlikte. Ama onlar sezona çok iyi başladılar. Çok önemli bir deplasman galibiyeti aldılar Olympiakos deplasmanında. Ee, geçen hafta Bayern Münih'i çok rahat yendiler. Ee, daha önce biliyorsunuz Anadolu Efes'i de yenmişlerdi. Haliyle e, Real Madrid-Barcelona maçı da haftanın önemli e, karşılaşmalarından biri olarak dikkat çekiyor. E, Olympiakos Efes, Anadolu Efes karşılaşmasına değineceğiz. Bu da iki takımın da e, Final Four adayı takımlar olması nedeniyle bu da ilgi çekici karşılaşmalardan biri. E, son olarak benim dikkatini çekmek istediğim karşılaşma belki ismi çok büyük olmasa da e, sezona başladıkları e, seviye nedeniyle Zalgiris Valencia maçı ki iki takım da şu an üç galibiyet bir mağlubiyetteler. E, bu haftanın dikkat çekici karşılaşmalarından e, biri olarak onu da notlarımın arasına aldım. İzlemenizi tavsiye ediyorum. Eğer maç çakışmaları birbirlerine çok çakışmazlarsa maçlar, ki oraya Euroleague biliyorsunuz çok dikkat etmiyor. Bütün maçlar neredeyse aynı anda aynı saatte başlıyor. E, maçları tekrar e, da, tekrar izlemekten, kayıttan izlemekten başka şans bize bırakmıyorlar.
Biz e, temsilcilerimize dönelim ve Bayern Münih Fenerbahçe maçıyla e, analizlerimize başlayalım. E, Bayern Münih bu sezona tabii Pablo Laso'yu takımın başına getirerek e, uzun vadeli bir planla başladı. E, bu sene onların nasıl bir sonuç elde edeceği aslında uzun vadeli planların içerisinde e, çok da önemli bir rol e, almayacaktır. Ki e, ben yine de Pablo Laso yönetimindeki Bayern Münih'in e, playoff kovalayan bir takım olacağı beklentisi içindeyim. E, kadroda da, da önemli değişiklikler yaptılar. E, fazlaca transferleri var aslında Bayern Münih'in baktığımızda. Silvian Francisco transferi var guard rotasyonuna. Yine guard rotasyonuna e, Fenerbahçe'den e, bildiğimiz Carson Edwards transferi yapıldı. E, önemli transferlerden biri Leandro Bolmaro. E, o da takımın birinci oyun kurucusu durumunda. Uzun rotasyonda yine önemli bir isim Sergey Ibaka takıma dahil edildi. Yine Fenerbahçe'den bildiğimiz Devin Booker e, daha önce oynamış olduğu Bayern Münih'e geri döndü. Haliyle e, yeni bir takım, yeni bir oluşum var. Fena da bir kadrosu yok aslında Bayern Münih'in. Sezona da iki galibiyet, iki mağlubiyetle başladılar Euroleague'de. E, Almanya Ligi'nde ise üç galibiyet, bir mağlubiyet durumundalar. Euroleague'deki aldıkları iki galibiyetin bir tanesi deplasmanda geldi. Ki bu sezon oynadıkları dört maçın üçünü deplasmanda oynadı Bayern Münih. E, bu deplasmanlarda aslında zorlu deplasmanlardı baktığımızda. Hem Barcelona'ya gittiler, Panathinaikos'a gittiler ve Baskonya'ya gittiler. Bunların içinden bir galibiyet çıkartmış olmaları onlar için ekstra bir galibiyet olarak hanelerine yazılmış durumda. Kendi evinde oynadıkları Alba Berlin karşılaşmasında da çok zorlanmadan galip gelmişlerdi. Ee, saha içine baktığımızda Bayern Münih'te önce bazı dikkat çekici, çarpıcı e, istatistikler var. Onlardan bahsetmek lazım. Bunlardan ilki e, yüzde yirmi beş ile üçlük, üç sayılık atış e, yüzdesi yakalamış olmaları. Gerçekten çok dikkat çekici, e, çok düşük bir oran. Ben uzun zamandır bir takım yüzdesinin e, bir dört maçlık bir seride bu kadar düşük kaldığını çok hatırlamıyorum. E, tabii burada e, oyuncu bazında baktığımızda da yüzde otuzun altında birçok oyuncu görüyoruz ki e, yani beklentisi yüksek olan üç sayılık atışlarda beklentilerin yüksek olduğu oyuncular e, çok kötü performansla sezona başladılar. Bunlardan biri Carson Edwards. E, on sekizde dört ile oynuyor şu an. E, Nick Weiler-Babb e, on altıda üç. E, Niels Giffey onda üç. E, Isaac Bonga on ikide üç. Ve hatta takımın belki de en güvenilir şutörü olan e, Obst, Obst ise yirmi birde altı. Yani bu yüzdeler çok gerçekçi gelmiyor bana açıkçası. Bu mutlaka burada bir düzeltme yaşayacaklardır. Bu bireysel yüzdeler düzelip yükseldikçe tabii ki Bayern Münih'in yüzdeleri de, takım yüzdeleri de yükselecektir. Umarız tabii bu Fenerbahçe maçında e, bu yükselişi yaşamazlar. Tabii Fenerbahçe'nin kısa savunmasında bu üç sayılık atışlara yapılan savunmada fena bir iş çıkartmadığını da söylemek lazım. Ee, özellikle tabii Wilbekin ve e, Madar ikilisinin e, o e, savunma agresiflikleri Fenerbahçe'yi burada e, büyük bir tehdit altında göstermiyor bana göre. Ama e, daha önemli bir e, konu var ki o e, Bayern Münih'in reboundlardaki başarısı. Şu anda hem hücum reboundlarında hem de savunma reboundlarında en iyi, en iyi iki, ilk iki takım içindeler. Hatta e, savunma reboundunda birinciler, hücum reboundunda ikinciler. Toplam reboundda da ligin en iyi takımı durumundalar. E, yüzde elli altı virgül sekiz ile e, biliyorsunuz ben reboundlarda yüzdeye daha çok bakıyorum. Toplam reboundların yüzde elli altı nokta sekizini almışlar dört maçın sonunda. E, bir gösterge olması anlamında Fenerbahçe'nin yüzdesini baktığımızda yüzde kırk yedi nokta sekiz. Neredeyse yüzde on, yüzde dokuzluk bir fark var. E, ki bu e, reboundları skora yansıtma konusunda da bir avantaja da çevirmiş durumdalar. Özellikle hücum reboundlarında e, sonra yarattıkları ikinci şans sayılarında e, ma- maç başına ortalama on altı sayıyla e, ligin lideri durumundalar. Bu açıdan Fenerbahçe'ye baktığımızda Fenerbahçe burada bir sıkıntı yaşayabilir ki sezona çok iyi de başlamadı Fenerbahçe rebound tarafında. Ee, uzun rotasyonunda çok çeşitli oyunculara sahip olmasına rağmen e, rebound tarafında aslında bazı sıkıntılar yaşıyor Fenerbahçe. E, işin e, skor bulma tarafına baktığımızda da ilginç birkaç şey var. Ondan sonra saha içine ve eşleşmelere dönmek istiyorum. E, Fenerbahçe sezona e, Bayern Münih'in aksine üç sayılık atışlarda çok başarılı bir şekilde yüksek yüzdeler tutturarak ve çok fazla isabet bularak başladı ki e, maç başına on üç nokta üç isabet buluyor Fenerbahçe. Hatta geçen sezonun başlangıcını hatırlayalım. Benim orada sezon başında verdiğim bir istatistik vardı. sekiz isabetin üzerine çıktığı bütün karşılaşmaları kazanıyor Fenerbahçe diye. Yani sekiz sayısı baraj gibiydi. Bu sene on üç nokta üç e, maç başına isabetli üçlük adedi ki e, bu konuda şu anda ligde en yüksek, e, e, üst sırada bulunuyor Fenerbahçe. Aynı şekilde üç sayılık atış denemelerinde de maç başına otuz dört denemeyle şu an ligin en çok üçlük deneyen takımı ki toplam skorun içerisindeki dağılıma baktığımızda da üç sayılık atışlardan en fazla katkıyı alan takım da Fenerbahçe. yüzde kırk altı nokta ikisini, toplam skorunun yüzde kırk altı nokta ikisini Fenerbahçe üç sayılık atışlardan buluyor. Burada lider durumda ama tabii buradaki liderlik diğer iki e, skor e, aracında, yani iki sayılık atışlarda ve serbest atışlarda Fenerbahçe'yi ligin sonuncusu durumuna götürüyor. E, serbest atışlarla ilgili şunu da söylemek lazım. Hem e, yüzdesi çok kötü Fenerbahçe'nin hem de bulduğu sayı çok aşağıda kalmış durumda. Burası ilginç olacak açıkçası. E, bir tarafta üç sayılık atışlarda çok iyi bir takım, bir tarafta çok kötü bir takım. Bir tarafta yine e, reboundlarda çok iyi bir takım ve diğer tarafta çok kötü bir takım. Bakalım bu bize nasıl bir maç izlettirecek. E, şimdi baktığımızda e, forvet rotasyonunda Isaac Bonga ve e, Lucic gibi önemli oyuncuları var Bayern Münih'in. Fenerbahçe de burada aslında güçlü bir rotasyona sahip. E, Pierre ve e, Nigel Hayes-Davis'le birlikte. E, ama işin atletizm kısmına baktığında, fiziksel güç kısmına baktığında Bayern Münih belki bir adım daha önde olabilir. Ki Isaac Bonga'yı bazen bir, bazen iki, bazen üç olarak da kullanabiliyorlar. E, o fizikselliği arttırmak ve e, enerjiyi yüksek tutmak, atletizmi yukarı çekebilmek amacıyla. Yani Fenerbahçe'yi bir konuda zorlayacaklarsa reboundların haricinde bu atletizm ve yüksek enerji noktasında olabilir. Çünkü hatırlayalım Fenerbahçe'nin geçen haftaki e, Asvel maçındaki ilk yarıdaki görüntüsünü. E, orada enerjinin biraz düşük olduğu yerde, savunmanın biraz gevşediği yerde Fenerbahçe çok e, ağır cezalandırılabiliyor. Bayern Münih'i bu konuda e, dikkat etmek gerektiğini düşünüyorum. Öyle bir tehdit yaratıcı bir takım olarak görüyorum. Diğer bir tehdit unsuru da e, Fenerbahçe'yi geç, Fenerbahçe'de geçen seneyi geçiren Carson Edwards ve Devin Booker'ın belki de eski takımlarına karşı bir ekstra motivasyonla maça çıkma ihtimalleri. Biraz önce söylediğim gibi Edwards sezona çok kötü başladı aslında. E, hazırlık dönemindeki performansından oldukça uzak. Ama bu tarz motivasyon içeren maçları seven bir oyuncu Carson Edwards. Ve maçın başında bir ritim bulursa e, Fenerbahçe için bir tehdit içerme ihtimali yüksek. Gene e, geçen haftaki maçta mesela Motley ve Papagiannis ikilisinin hücumdaki etkinliğinden bahsetmiştim ama e, Mathias Lessort'un Panathinaikos maçında özellikle Mathias Lessort'un e, savunmasında oldukça büyük sıkıntı çekmişti bu ikili. Benzer bir senaryo bu hafta Ibaka ve Booker'a karşı, hatta e, Gillespie'ye karşı da yaşayabilir. Yani bunu da bir tehdit olarak bir kenara dahil etmek lazım. Şimdi maç Almanya'da olacak, Münih'te. Ee, orada Fenerbahçe seyircisi de fazla sayıda olacaktır. Ama e, Alman seyirciler salonu doldurma ve enerji verme konusunda da e, son birkaç yıldır fazlasıyla dikkat çekiyorlar. Bu açıdan dolu tribünler önünde güzel bir karşılaşma olması ihtimali yüksek. Fenerbahçe eğer bu deplasmandan galibiyet çıkartırsa, ki çıkartması lazım. E, ilk deplasmanında Valencia deplasmanında bildiğiniz gibi Fenerbahçe e, mağlubiyetle ayrılmıştı. Hani çok fazla e, deplasman zaten yok bu sene galibiyet, e, garanti galibiyet yazabileceğiniz. Bayern Münih maçı aslında belki de E, ne kadar playoff'u zorlayacak bir takım olsa da Bayern Münih, Fenerbahçe'nin kazanma ihtimali olabilecek karşılaşmalardan biri. Bu nedenle mutlaka bu karşılaşmaya ekstra bir motivasyon, iyi bir maç planı la çıkması lazım. Ki e, son maçta, son iki maçta Calathes'in tekrar direksiyona geçip takımın birebirlerden uzaklaşıp oyun planını biraz daha takım organizasyonuna dönmesiyle, bunun devam etmesiyle bu maçta bence zorlansa da Fenerbahçe'yi bir adım önde görüyorum. Diğer taraftan e, sakatlarla ilgili Dorsey'nin ve e, Neto'nun beklenenden daha kısa zamanda takıma dahil olma ihtimallerinin de konuşulduğu yerde e, burada alınacak bir ekstra galibiyet Fenerbahçe'yi aslında oldukça rahatlatacaktır. Buradan e, ikinci karşılaşmaya, yani Anadolu Efes'in Olympiakos deplasmanına geçmek istiyorum. E, Anadolu Efes bu hafta e, çift maç haftasını İstanbul'da geçirdikten sonra beşinci haftada deplasmanda, Pire deplasmanında Olympiakos'la karşılaşacak. E, Olympiakos'ta da kadroda bazı değişiklikler oldu bildiğiniz gibi. Takımın önemli iki oyuncusu e, Kostas Sloukas ve Vezenkov'la beraber e, Joel Bolomboy da takımdan ayrıldı. E, bunların yerine tabii çok önemli transferler de yapıldı Olympiakos'ta. E, eski oyuncuları son yıllarını C S K'da geçiren Milutinov takıma geri döndü. E, Nigel Williams-Goss e, guard rotasyonuna dahil edildi. E, senelerdir Alba Berlin'den ayrılmayı hiçbir şekilde düşünmeyen, hatta Obradovic'den bile teklif gelmesine rağmen Fenerbahçe'deyken, e, Obradovic teklif etmesine rağmen Alba Berlin'den ayrılmayı düşünmeyen Luke Sikma seneler sonra Alba Berlin'den ayrıldı ve o da Olympiakos kadrosuna dahil edildi. Ve son olarak Brazdeikis'i, geçen seneye Zalgiris'te çok iyi geçiren Brazdeikis'i de e, kadroya dahil ettiler. E, şu anda Euroleague'de iki galibiyet, iki mağlubiyetle e, dokuzuncu veya onuncu sıradalar. dokuzuncu sıradalar. onuncu sıradaki takım da aynı e, orandalar. Efes'le yani. Onunla e, avarajla ilk dokuzuncu ve onuncu sırayı paylaşıyorlar. E, Panathinaikos ve Partizan maçlarından galibiyetle ayrılıp Barcelona ve Milan, Milano karşılaşmalarından e, mağlubiyetle ayrılmıştı e, Olympiakos. Tabii baktığımızda e, öncelikli rakipleri gibi görünen, daha zorlu görünen iki karşılaşmadan, Barcelona'dan ve Milano karşılaşmalarından mağlubiyetle ayrılmış olması onlar için bir hayal kırıklığı oldu. Barcelona karşılaşmasını e, kendi evinde oynamışlardı. Milano'ya deplasmana gittiler. E, iki karşılaşmayı da kaybettiler dediğim gibi. E, bu sene aslında baktığımızda Bartzokas e, Olympiakos'un da görmeye alışık olmadığımız bir e, durumla da karşı karşıyayız aslında. E, belki de Kostas Sloukas'ın takımdan ayrılmayı kafaya koymasına neden olan sebeplerden biri e, daha fazla sahada kalıp daha fazla e, top yönlendirme istiyor olmasıydı. Geçen senelerde baktığımızda yirmi altı dakikanın üzerine bazen Vezenkov çıkardı. Onun haricinde hiçbir oyuncu e, sahada çok fazla kalmazdı. Rotasyon dengeli bir şekilde dakikaları dağıtırdı e, Koç Bartzokas. Bu sene ise ilk dört maç baktığımızda tabii e, Panathinaikos maçının uzatmaya gittiğini de dikkate alarak bunu söyleyeceğim. Walkup otuz altı dakika sahada kaldı ortalama. Goss yirmi dokuz dakika, Milutinov yirmi dokuz dakika. Yani bunlar e, özellikle Walkup'ın otuz altı dakika sahada kalması oldukça şaşırtıcı bir durum. Ve Walkup'ın şu an e, Milutinov'un ardından takımın en skorer ikinci oyuncu ol, oyuncusu olması da oldukça şaşırtıcı. E, on üç nokta iki sayı ortalamasıyla oynuyor. E, Milutinov da on dört sayıyla şu an takımın lideri durumunda. Yanında da beş nokta beş rebound ortalamaları yakaladı ki Mirotic'in ardından şu an ligin en verimli oyuncular sıralamasında ikinci sırada. Mirotic ilk sırada, ikinci sırada Milutinov var. E, zaten adaptasyon sorunu yaşamadığı bir takım ve gerçekten çok dominant bir oyun oynuyor. E, şimdi zaten Efes maçını değerlendirirken burada belki de Efes için en büyük tehdit olarak Milutinov'u söylemek herhalde herkesin aklına gelen ilk isim olacaktır. E, şimdi e, belki de Olympiakos basketboluna, takım basketboluna baktığımızda geçen seneyle karşılaştırdığımızda dakika farkından sonra en çok dikkat çeken unsur ise e, Olympiakos'un asist ortalamaları. E, geçen sene yirmi bir asist ortalamasıyla oynayan takım bu sene e, bu asistlerde oldukça aşağıya düştü. E, on altı e, civarında, on altı nokta altı yanlış hatırlamıyorsam asist ortalaması yakalamış durumda. Burada da e, dikkat çekici nokta tabii bunu açıklarken nasıl açıklayacağız diye baktığımızda Kostas Sloukas'ın ve e, Thomas Walkup'ın geçen seneki ortalamalarıyla bu seneki ortalamaları, Goss'un ortalamasını tabii Kostas Sloukas bu sene takımda değil, e, ona bakmak lazım. Geçen sene iki oyuncu da, yani takımın guard rotasyonundaki iki oyuncu da beş nokta sekiz asist ortalamaları yakalamışlardı. Yani ikisi beraber on bir nokta altı e, asist üretiyorlardı takım için. Bu sene Walkup üç nokta sekizde, e, Goss ise üç asist ortalamasında, yani ikisinin toplamı altı nokta sekiz. Yani yaklaşık dört beş e, asist bu iki guard rotasyondaki asist katkısının düşmesinden kaynaklanıyor. Bu e, oldukça e, çarpıcı bir durum aslında. E, tabii belki de Olympiakos gibi düzen basketbolu oynayan takımlar için e, topun paylaşımının azalması veya asist sayısının düşmesi, e, topun paylaşımının azalması olarak söylememek lazım. Asist sayısının düşmesi olarak söylemek lazım. E, onların performansının sonuçlarına direkt olarak yansıyor.
E, önemli bir konuda Olympiakos'un kaybettiği maçlardaki e, rakipleri savunma şekli. Savunma şekli demeyelim de rakipler nereden cezalandırıyorlar? Buraya bakmak lazım. Aslında bu Anadolu Efes karşılaşması için bize bir sinyal verebilir, bir kapı açabilir. Barcelona maçında, e, kaybettikleri Barcelona maçında e, Alex Abrines on altı sayı, Laprovittola on yedi sayı ve Jokubaitis on sayı üretti. Yani kırk üç sayı bu üç oyuncudan geldi. Yani kısaları savunmakta Olympiakos e, savunması açısından baktığımızda ki ellerinde hani kısa savunmacı diyebileceğimiz oyuncular da olmasına rağmen sıkıntı yaşadılar. Benzer bir sonuç da aslında e, Milano maçında da karşımıza çıkıyor. E, yani geleceği tartışılan Pangos, yani sezonunda çok iyi başlamayan Pangos bu karşılaşmada on altı sayı üretti. Shavon Shields de on iki sayı üretti. Yani Mirotic de aslında yirmi sayı üretti o karşılaşmada ve tabii onu kısa rotasyonda değerlendirmek doğru değil ama bu üç oyuncuyu savunmakta çok büyük sıkıntı yaşadı e, Olympiakos. Burada da tabii e, yine bize bir sinyal şuradan geliyor. E, takımı bu sene Vezenkov'dan sonra e, dört numarada ilk opsiyonu e, olan Alec Peters hücumda ne kadar etkili bir oyuncu olsa da savunmada aslında o kadar bir açık nokta. E, rakiplerin oraya saldırması ve oradan bir şeyler üretmesi e, ilk akla gelen isim aslında Alec Peters. E, benzer bir şekilde kısaların da üretiminin yüksek olduğu yerde Efes için aslında bir e, çıkar kapı buradan aç, açılabilir. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Aslında belki de Olympiakos deplasmanı çok zorlu bir deplasman. Kimse buradan bir galibiyet e, banko yazmaz. Ben de banko demiyorum zaten. Ama kısaları savunmakta ve özellikle dört numara savunmasında sıkıntı yaşayan Olympiakos'u cezalandırabilecek bir kadrosu var e, Anadolu Efes'in. Ki bu hafta Elijah Bryant'ın da kadroya dahil olacağını düşünürsek hem kısa rotasyonda bir ekleme olarak hem de Clyburn'u arada sırada dört numarada kullanma ihtimalini tekrar cebine koymuş bir Erdem Can'ın buradan Olympiakos'un üzerine yükleneceğini düşünüyorum. Diğer taraftan da tabii Efes'i belki en zorlayacak şey Milutinov'un performansı. Zaten uzun savunmasında ilk dört hafta itibariyle büyük sıkıntı yaşayan Anadolu Efes şu an belki de ligin en dominant hücum performansını gösteren Milutinov'a karşı nasıl bir performans sergileyecek? Burası çok önemli. Yani şimdi bir şekilde Tyrique Jones'la eşleşirse e, yani belki de savunma anlamında en güvenilir isim Zizic ve Pleiss'ın yanında Tyrique Jones gözükmekle beraber çok ciddi bir boy dezavantajı olacak Tyrique Jones'un. Ee, yanlış hatırlamıyorsam iki on beş civarında bir boyu, boyu var Milutinov'un. Tyrique Jones'la arasında yaklaşık bir on santim fark olacak. E, o savunma e, oldukça, o eşleşme daha doğrusu oldukça kritik olacak. Eğer bir şekilde Milutinov'u savunma konusunda Anadolu Efes büyük bir sıkıntı yaşamazsa E, kısalarının performansıyla maçın içerisinde sonuna kadar kalma, hatta maçı kazanma ihtimalini e, canlı tutma şansını ben buluyorum açıkçası. Tabii Clyburn'un de <clears throat> ne tarz bir performans sergileyeceği çok önemli. Çünkü bir şekilde Darius Thompson, Larkin ikilisi üretmeye başladılar. Beaubois zaten standart bir katkının altına düşmüyor. E, Bryant'ın da takıma dahil olmasıyla beraber burada e, bir avantaj elde edecek Anadolu Efes. Ama o daralan rotasyon içerisinde e, Clyburn e, de buraya dahil olur ve dört numarada da ekstra bir katkı verip Peters'ı e, cezalandırırsa Anadolu Efes için kazanma ihtimali yüksek olacak gibi duruyor. En azından benim böyle bir umudum var. E, diğer taraftan e, Olympiakos'un e, takım istatistikleri ilgili birkaç notu da iletmek istiyorum. Şu anda maç başına on top çalmayla ligin en çok top çalan takımı Olympiakos. Ee, Efes gerçi çok fazla top kaybı yapan bir takım değil ama bu çaldıkları toplarla geriye koşarken Efes'i cezalandırabilecek bir takım durumunda Olympiakos ki e, sadece çaldıkları on topla lider durumda değiller. Aynı zamanda rakiplerin top kaybı sonrası ürettikleri maç başına yirmi üç sayıyla da şu an Euroleague'in e, lideri durumundalar. Burası bir tehdit içeriyor açıkçası. Yani Anadolu Efes'in mutlaka topun kıymetini bilip en azından canlı top kaybı yapmaması, yani topu rakibi elden vermemesi çok kritik olacak. Diğer taraftan Olympiakos için belki de e, dikkat çeken unsurlardan biri de savunma reboundları. E, burada ilginç bir şey ortaya, resim ortaya çıkıyor. E, yine adet ve yüzde anlamındaki farklılık. Mesela eğer gidip Olympiakos'un savunma reboundında kaç rebound aldığını ve bu sıra, e, bu rebound sayısıyla kaçıncı sırada olduğuna bakarsanız maç başına on dokuz buçuk reboundla ligin en az savunma reboundu alan takım olduğunu görürsünüz. Ama bu insanları yanıltabilir. Çünkü aslında savunma reboundu yüzdesine baktığımızda yüzde yetmiş bir virgül altı ile ligin en iyi altıncı takımı durumundalar. Ee, bu anlamda e, yani reboundları da nasıl e, şekilleneceği bu karşılaşmada önemli olacak. E, Efes açısından en azından hücum reboundu alamasa bile Olympiakos'a net savunma reboundu almasını engelleyecek ve hızlı hücuma çıkacak fırsatları vermiyor olması da kritik. Çünkü yine Efes'in geriye dönme konusunda yaşadığı sıkıntıların altını çizmek istiyorum ki Pire'deki maçlarda Olympiakos ritmi yakaladığında o hızlı hücum sayılarını e, bulup rakibin kalkanını, e, gardını aşağı düşürmekte öne, e, bilinen bir takım. Bu açıdan çok fazla fırsat vermemek gerek diye düşünüyorum. Sonuç itibariyle e, ortada bir karşılaşma olacak. Ben e, bütün programda bahsettiğim gibi Olympiakos'u bu maçın net favorisi olarak görmüyorum.
Açık noktaları var. Umarım e, Efes koç ekibi de bu açık noktaları tespit edip buradan Olympiakos'u cezalandırabilecek noktaya gelirler ve e, iki takımımızın da e, çift maç haftasından ikişer galibiyetle çıktığı yerde bunu üç maçlık seriye taşıyabilecekleri bir hafta olması dileğiyle programı burada sona erdiriyorum. Haftaya pazartesi maç sonu programında görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.